Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Cafe Owner Simulator oynayacağız. Şuradan oyunumuzu başlatalım. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni oyunum diyelim. Baba tüm hayatı boyunca restoranın başındaydı. Her gün okuldan sonra onun yerine uğrar ve işini nasıl yaptığını izlerdi ama katil bir patrondu. İşler çok iyi gidiyordu baba. Neyse, okumaya gerek yok bunu. Çok var çünkü burada. <clears throat> Açıl, açıl. Ben bunu bir kere oynamıştım da. Bir tane bölüm vardı, yapamamıştım. O bölümü sizlere soracağım. Sizler de yorumda yazmayı unutmayın. Dediğim gibi like atın, abone olun. <clears throat> Açıl lan açıl. Açıl ulan ibine. Neydi? Hafta sonları normalden daha çok ziyaretçi gelir. Oha, biz burayı nasıl temizleyeceğiz lan? Koşmak için shift tuşuna basın. Tablet tab tuşuna basın. Restoranı nasıl gideceğini bul. Al lan şunları şuradan. Siktir git. Evin içinde fare var lan. İşte restoranın içinde. Taşınıcı var. Arka bahçedeki kulübedeki elektrik panosunu bulun ve şarteli açın. Şuradaydı. Oynadığımdan biliyorum şu oyunu. Gidelim şuradan oyunu aç. Ay işte şarteli açalım. Araçların bazı bulabilirsiniz. Satın aldıktan sonra kullanmak için F tuşuna basarak envanteri açın. Lan çıkış nerede? Müşterilerin memnun kalması ve restoranınızın hakkında olumlu bir yorum yapması için alanı, mekanı temiz tutun. Yaprakları ve yosunları temizlemek için F tuşuna basın ve tırmığı seçin. Şöyle temizle bunları. <clears throat> Temizle, temizle. Farelerin sesi çok gıcık yapıyorum ya. Çok kötü ses çıkıyor farelerin. Al şunu da, şunu da al, şunu da al. Al şunu. Oğlum 2 dakikada bir bipten mesaj gelip duruyor ya. Al. Çok kötü ses çıkıyor farelerden ya.
Al. Yaprakları temizlemek için F tuşuna basılı tutun ve bir tırmık alın. Gel. Oğlum. Al. Yosunları da temizleyelim. Şunları şöyle. Burayı çok güzel bir hale getireceğiz arkadaşlar. İlerleyen serilerde. Oğlum çok var ya. Ohoho. Bunları toplayana kadar akşam olur. Şurada da var. Alalım şunları. Al. Al. Oho.
Ekran niye açık? Erencim. Camı kapatsana.
Akşama kadar bitmez bunlar.
Mal mısın kızım? Camı kapat diyorum camı. Bu telefonu kim buraya şarja takıyor? Mal mısınız? Neredeydi bu şarjda?
Bir dakika.
Nasıl koydunuz yani nereye?
Şuradan. Şöyle. Ve al.
Sen camı kim açtıysa kapatsın.
Al.
Tam söyle kapat.
Al.
Işığı aç.
Al. Temizledik bayağı burayı. Bir dakika, ben şu camı kapatıp geliyorum. Bekleyin. Sakın bir yere ayrılayım demeyin. Geliyorum. Sakın videodan çıkmayın ha. Dur 2 dakika size ASMR yapayım da gideyim. Dur. ASMR. Hop. Bak. Oyun videosunda ASMR yapıyorum. Like atın. Şimdi gidiyorum, camı kapatıyorum. Bekleyin.
Geldim. Oh. Tamam kardeş, biz bunları temizledik. Şimdi çöpleri alalım. Lan. Oğlum bırak şunu. Al. Bunu almaya gerek yok. Bir taneden bir şey olmaz. 2 dakika çöp kamyonu çağıralım. Çöpleri kalır. Sipariş. Tamam, birazdan bunlar gider. Siktirin gidin. <clears throat> Oho. Şu araçlar. Oğlum kamyon sesi çok çıkıyor ya. Sıçanlar için A. Bir tane sıçanlar için A alalım. Gelin bakayım buraya. Gelin lan. Lan gelin buraya. Gelin gelin, neredesiniz? Oğlum seni bile yakalayamadım. Ay ne biçim. Aa, yakaladım seni. Lan. Ay. Oha, bunlar nereden çoğalıyor lan? Ay ben böyle. Sizin gibi farenin ben. Hay. Lan yakalanmıyor. Ben mi yakalayamıyorum lan? Bak bak piçlere bak. Bak bak bak. Bu kim lan? Ne biçim ses lan o? <clears throat> Aa, yakaladım bir tane. Ananı avradını. Lan gelin gelin. Hayır. Oğlum. Bunları bırakalım. En iyisi şu mekanı temizleyelim. 130 tane çöp varmış.
Bir seviye olduk. Al şunu da. Al. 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 107. Lan ne kadar çöp kaldıracağız? Paralarımız gidiyor. Araçlar. Ay buradan değil lan. Bir dakika. Çöpleri kaldır. Sipariş. Tamam, siparişimiz verildi. Şimdi biz ne yapalım? Temizle. Ne yapak lan biz şimdi? Şu yerleri temizle. Al. F. Lan niye temizlenmiyor? Biz parayı boşuna mı verdik şimdi? Evet arkadaşlar, dolandırıldık. Oğlum bu yerler kirli değil mi lan? 116. Daha çöp nerede var ya? Şu yerdeki yaprakları çöp olarak sayıyor mu lan o? 118. <clears throat> Ha, sayıyormuş lan. Tamam. Lan. Al şunları. Alsana. 121. Daha nerede var? İki tane burada var. Bir tane de burada. Bir tane de burada. Daha nerede var? Bir tane de şurada vardı. Unuttuk onu. 129. Bir tane de çatıda var herhalde. Hatırladığım kadarıyla.
Nerede lan? Ha, bir tane de burada. Lan iki tane varmış lan. Öbürü nerede? Öbürü nerede lan? Amına. Lan öbürü nerede? Oo. Bulamıyorum ya. Ne oluyor lan? Uçak geçiyor. Oğlum, aa. Bu ne lan? Ana. Oğlum bu Sidar'a benziyor lan bizim sınıftaki. Lan Sidar. Sidar. Allah Allah. Yemek yiyor arkadaşlar Sidar'ı. Rahatsız etmeyelim. Oğlum ekranıma sinek kondu lan. Siktir git. Bir tanesi nerede ya? Bulamıyorum. Yemin ederim. Şu mu lan yoksa? Yok ya, o da değil ki. Şimdi burada yok. Burada yok. Burada yok. O zaman nerede olabilir? Ananı avradını, buradaymış lan. 10 saattir ben bunu göremiyorum ya. F tuşuna basılı tutarak. Ha, şimdi fareyi yakalayacakmış. O yüzden fareler yakalanmıyormuş. Bak şimdi nasıl tek atıyorum. Bu bir. Ananı avradını.
Lan gelsene. Bu iki. Ana bitti. Saat kaç lan? Saat 10. 10'a yaklaşıyor. Şimdi bak. Değiştir şunları. F'ye basılı tutup duruyorum anca ya. Değiştir. Tamam, şimdi ne yapacakmışız? Şunları değiştirelim. Of. İşte. Biz de çalışıyoruz. Bir dakika lan, video kaç dakika olmuş? Video 17 dakika olmuş. 31. dakikada kapatsam mı acaba? Şu görev bitsin. Video da bitecek. Şimdi çatı. Çatı neredeydi? Çatı şuradaydı. İyiymiş lan bu. Temizle. Ananı avradını aşağı düştüm. Of. İş seviye olduk.
Daha nerede kaldı lan? Daha yok. Ha, bura varmış. Lan. Olmuyor. Son bir tane kaldı. Oğlum sizler bir siktir git ya. Nerede ya o? Bu da buralarda büyük ihtimalle. Mermer bloklar da yok. Nerede var? O zaman camlarda var. Yo, nerede ya? Ha, buradaymış. Tabletten alsam duvar kağıdı, duvar kaplama malzemesi seçin. Tamam. Ben burada videoyu kapatayım en iyisi. Zaten video kapatsam mı lan? Ya da 25'te kapatayım. Tabletten alsana duvar kaplama. Duvar boyası yok mu ya? Dur. Ne rengini ne yapak lan? Şimdi bura bir restoran olduğuna göre açık bir renk olması lazım. Beyaza boyayalım. Ama çok sırıttı ya. Ten rengi olsa iyiydi de ten rengi yok işte. Ananı avradını yanlışlıkla burayı boyadım. Kötü oldu ya. Bir dakika. Şuradan zemine bir şey alalım. Hangi renk? Şu bir dakika. Bu iyi lan bence. Bu gibiymiş. Şu iyi.
Şuraları da yapalım. Tamam. Oğlum güzel oldu lan şaka maka. Ne diyor yangın denetleme. Şuradan. Der. Buraya. Bir tane de buraya. Tamam, videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videoya geldiğiniz için teşekkür ederim. Videodan çıkmadan like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.